Exile's Reach bölüm üçe hoş geldiniz.
The Alliance leaves no one behind.
Bu bölümde Emergency First Aid adlı görevi yapıyoruz.
Stay focused and sharp.
Ne diyor peki bu görev? Daha önce Murloc'lardan topladığımız dört tane, yo hayır, hayır hayır, Murloc'lardan topladığımız First Aid kitleri üç tane dostumuzun üzerinde kullanmamızı istiyor. Burada map'te işaretli sevgili dostlarımız. Şimdi gidip onlara birazcık ilk yardım yapalım ha. Bu adamın çok ilk yardım ihtiyacı yoktu gibi ha.
Must have hit the first boat too.
Bu biraz daha karın ağrısı çekiyor gibi.
Seen a storm like that.
İşte buradaki First Aid kit'e basıp son adamı da kaldırıyorum.
Don't worry. We'll find the expedition.
Bitti.
We have a mission to accomplish.
Emergency First Aid adlı görev bu kadar. Takip eden görev Finding the Lost Expedition. Daha önceki gemi yıkıklarının arasında bir ateş görmüş ve buradan da orada bir survivor olup olmadığını araştırmak istiyor. Yakın kampı araştırmaya gidiyoruz.
Don't leave your post unattended. You three, scour the island for any sign of the expedition. Recruit, you and I will scout ahead.
Erik'le beraber öncü olarak gidiyoruz.
So hungry.
Aha, canlı birini bulduk.
The Alliance leaves no one behind.
Garrick bize Cooking Meat adlı yeni görevi veriyor. Yakınlardaki hayvanlardan beş tane et topla. Ondan sonra campfire'da bunu pişir diyor.
Stay focused and sharp.
Henry knew you would come.
Hayvanlar hemen kampın dibinde.
He's my son. But more than that, he's a soldier of the Alliance. We leave no one behind.
Sağ tuşta lootla, cebine koy.
Ben de bir autoloot durumu var tabi. Hemen sağ tuşa basınca vınk diye alıyor. Şu kirpiyi de güzelce keselim. Topu topu üç ability'm var zaten. Ha evet. Etleri topladık. Şimdi geri döneceğiz kampa. Biz bu görevi yaparken burada geçen konuşmada Gerek'in oğlunun da bu Expedition'la
Ambushed us.
Eat first, Ilaria.
beraber olduğunu öğrendik.
You need your strength.
Quillboar'lar saldırmış Expedition'a. Şimdi Alaria'yı besliyoruz. Bu görev de bitiyor.
We'll find that missing expedition.
Şimdi bu Quillboar'la savaşacağımız için diyor ki son bir sana bir kılıç kullanmayı bir öğreteyim.
Don't leave your post unattended.
Çünkü
Recruit, Quillboar are far deadlier than Murlocs. You need to be ready for the dangers ahead.
Murloc'lar gibi kolay değil. Bunlar seni dövmesin. Gel sana iki bir şey öğreteyim şurada.
Charge! Use charge to start the battle. Good. A warrior slam will spend some of your rage to deal You can slam as long as you have enough rage.
Ability'leri tek tek kullandıracak. Temel olarak bu görevde standart yeteneklerinizin kullanılmasını öğretmeye çalışıyor. Mesela Warrior'da üç kere charge etti, bir kere
Charge at me again to close the distance between us. Fine work. Charge will build your rage and damage your enemies.
Add-onlarım hata veriyor.
Always use it to start a fight.
Spellbook'tan ekleyemiyorum. Eklemiş olduğum şeyler de <laughs> neyse ki çalışıyor yani bir şekilde. Rezalet dediğim bu yani.
One last time. Charge. Good.
Out of range.
You're ready to face the Quillboar.
Güzel.
Let's get our people back.
Charge ability'sini öğrenmiş. Sürekli action barımıza bir şeyler ekleyelim diye de.
We have a mission to accomplish.
<laughs> Neyse ekleyelim hadi charge. Seni mi kıracağım? Charge ekledim. Al shield slam'i de ekledim. Evet. Bu bölümdeki bir sonraki görevimiz Northbound.
Arcanum.
Expedition'ın geri kalanını Quillboar'lar kaçırmış. Kuzeye doğru bak ve Austin Huxford'u bul diyor.
Daonis Aka.
We'll head north and rendezvous with the others. Ilaria, recover your stamina before Pushing forward.
Hadi bakalım. Ha, bu görevi yapmadan şurada haritada gözüken bu Abandoned Treasure Chest hazine sandığını da alalım.
I've never given up on any member of the Alliance. I'm not about to start by failing my son.
Bakalım burada başımıza bir iş gelecek mi? Hmm, bir sürü ıvır zıvır aldık. Hepsi de satılabilir şeyler. Bu nedir? Oo. Bunu üstümüze giyelim. Bu nedir? Ha, bu eski botlarım. Hadi bakalım. Bu görevi de tamamlayalım ve bu bölümde aradan çıksın.
Over here. The Quilboar are conducting some sort of ritual.
Buraya gelin. Quilboar'lar bir ayin gibi bir şey düzenliyorlar galiba.
What can I do for you?
Evet. Austin Huxworth'ı da bulduk. Ve buradan artık iki tane görev alacağız. Ama bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.